RİFAT SERDAROĞLU, yirmi iki Nisan iki bin yirmi beş, rifat serdaroğlu nokta net. Bu da bir darbe girişimidir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Cumhur İttifakı'nın yaptığı yolsuzluklar, hırsızlıklar ortaya çıktıkça saray beslemesi olan atamalı danışmanlar bu haberin aslı yoktur, bu yapılan iktidarımıza karşı bir darbe girişimidir der. Derler, derler. A K P iki bin yirmi ikide tek başına iktidar oldu. A K P'de devleti yönetmeyi bilen devlet adamı yok denecek kadar azdı. Olanlar da meselelere tarikat cemaat penceresinden bakıyordu. Tayyip Bey de belediyedeki ekibini hükümete taşıdı. Fakat belediye meclisi ve encümeni yönetmek ayrı, binlerce yıllık Türk devletini yönetmek apayrı bir iştir. A K P sıkıştıkça, çuvalladıkça C I A tarafından eğitilmiş FETÖ elemanlarını hükümete ve bakanlık kadrolarına doldurmaya başladı. Hatta Ankara Kızılay'da C I A uzmanları için bir bina tutuldu. Ülkede sanki iki yönetim vardı. Biri seçilmiş yönetim, diğeri paralel bir yapılanma. on bir yıl C I A, FETÖ, A K P tarikat cemaat ortaklığı Türk devletini işgal etti. Tapu dairelerinden kozmik odaya kadar girdiler ve talan ettiler. Paylaşımda kavga çıkınca birbirleriyle kanlı bıçaklı oldular. FETÖ A K P'ye ya benimsin ya da kara toprağın dedi ve birlikte yaptıkları yolsuzlukları açıkladı. Tarih on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üçtü. Hacı'nın oğluyla yaptığı, gerçekliği sonradan ispatlanmış telefon tapeleri, görsel delillere ve yakalanan çuvallarla, bavullarla dolar, avrolara rağmen savcılar suçlu, hırsız bakanlar temiz vatandaşlar oldu ve A K P'den yapılan açıklama şöyleydi. on yedi yirmi beş olayı bir hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet olayı değil, hükümeti yıkmak için yapılan bir darbe girişimidir. Geçen hafta çok daha önce organize suç şebekesi lideri Sedat Peker tarafından kamuoyuna açıklanan Kıbrıs Türk Devleti'ndeki yolsuzluklar, hırsızlıklar, rüşvetler A K P'nin dibinden başına, A K P'li bakanlardan veletlerine, eski paşalarına kadar bulaştı. Sanki A K P Genel Merkez binasında ve sarayda kanalizasyonlar patlamış, her tarafı bok sarmıştı. Bu ciddi iddialar karşısında Cumhurbaşkanı Erdoğan adeta lal oldu, bazı bakanlar iftira, yok böyle bir şey diye geçiştirdiler. Aziz Türk milleti, gelişmiş demokrasilerde namuslu insanlar şu şekilde aklanır. Mesela ben Dışişleri Bakanı olsaydım ve böyle suçlamalara muhatap olsaydım nasıl davranırdım, anlatalım mı? Önce bir basın toplantısı düzenler ve eğer suçsuzsam elimdeki bilgileri kamuoyu ve basınla paylaşırdım. Hakkımdaki iddialar Türk devletine leke getirebilecek kadar ciddi ise olay aydınlatılıncaya kadar bakanlıktan istifa ederdim. Basın toplantısından sonra avukat arkadaşlarımla hazırladığım dilekçeyle hakkımda soruşturma açılması için başvuruda bulunur ve yargılamanın sonunu beklerdim.
A K P ve Cumhur İttifakı'ndaki siyasi figürlerin suratları kösele, mideleri işkembe olduğu için hırsızlığı darbe girişimi olarak geçiştirmeye çalışırlar. Peki aziz Türk milletine soralım. A K P, M H P, Hüdapar, DEM partilerinden oluşan küresel çete kalıntıları içinde ibret olacak bir tane dürüst ve doğru siyasetçi var mı? Hiç uğraşmayın. kırk yıl arasanız bulamazsınız. İki yıl önce ne söylediysek yine aynı noktadayız. Doğru Parti Türk milletinden yetki alırsa T R T Adalet kanalını kurduracak ve insanlarımızı soyanlardan bağımsız yargı önünde hesap sorma işleminin tamamını T R T Adalet kanalından yayınlayacağız. İnanıyorum ki en çok izlenen kanal olacaktır. Sonra, sonra sırada İhanet Müzesi kurulması var. Ankara'da ve Lefkoşa'da. Rifat Serdaroğlu.